Günün kutlu olsun Serhat. Yeni yaşın mutlu olsun Serhat. Bir dilek tut gerçek olsun Serhat.
Selam boys, ben Ölümsüz. Bugün sizlerle Serhat kardeşimin doğum günümüz. Serhat kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Seninle LoL'de çok iyi tanıştık. Ben LoL'de seni taşıdım. Neyse, annene selam olsun. Herkese selam olsun. Duygu kocacığıma for veriyorum.
Serhat kardeşim benim, doğum günün kutlu olsun, nice bizi senelere diyorum, seviliyorsun, kendine çok iyi.
Janus, beş yıldır bana abilik yaptın bu sanalda. Yeri geldi küstük, yeri geldi barıştık ama hep arkamda durdun. Seviyorum seni, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben O S T takımının kurucusu Emirhan. Serhat kardeşim, iyi ki doğdun, iyi ki fırlamışsın bugün.
Serhat, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Serhat, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür
Janus, dedim ki bugün doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere, iyi ki oldu mu?
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Tapsız. Ee, bugün Janus kardeşimin doğum günüymüş. Janus kardeşim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Nice mutlu senelere.
Arkadaşlar, ben Mahmut Ernazota. Bugün Janus kardeşimin doğum günü varmış. Janus kardeşim benim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın nice senelere.
Ee, Serhat kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşını sevdiklerinle geçirirsin inşallah. Hayatta sana hep başarılar diliyorum. Ee, iyi günler.
Serhat kardeşim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.